Merhaba arkadaşlar, ben Gül Su Bulut. 2023 bahar döneminde Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi lisans programını tamamlayarak mezun oldum. Şimdi de Leuven Üniversitesi'nde International European Business Law programında Belçika'nın Leuven şehrinde aslında yüksek lisans programımı yapıyorum. Bilkent Hukukta Kariyer Kulübü Medya ve Yayın Komitesi'nin daveti üzerine genç arkadaşlarımıza fikir verebilmek ve ilham olabilmek adına bazı soruları cevaplayacağım. Her hedef üniversite gibi aslında ben de KU Leuven'ın sayfasını çok detaylı incelemiştim. Bu sayfada aslında başvuru için gerekli şartlar, bazen not ortalaması, bazen kaç tane referans mektubunun olduğu, dil yeterlilik belgeleri gibi farklı farklı kriterler olabiliyor. Benim programım Advanced LLM olarak geçtiği için aslında 4 yıllık bir hukuk fakültesi mezunu olmamız bizim Türkiye için yeterli. Ancak diğer üniversitelerden başvuran insanlar, diğer Avrupa ülkelerinde 3+2'lik bir hukuk sistemi olan üniversitelerde 5 yılın sonunda, yani 3 yıllık bachelor dediğimiz üniversite study'si bittikten sonra 2 yıllık yüksek lisansı yapanlar ancak buraya gelebiliyor. Ancak biz Türkiye'den başvurduğumuz için sadece 4 yıllık bir üniversite mezunu olmamız yeterli. Ekstra bir çalışma yaşamı deneyimi istemiyorlar. Ancak bunların CV'nizde oluyor olması sizi çok daha iyi bir aday haline getiriyor. Not ortalamanızın ne kadar yüksek olduğu, İngilizce seviyenizin ne kadar yüksek olduğu da aynı şekilde aslında sizin başvuran adaylar arasında ne kadar üste çıkacağınızı gösteren bir şey. Ve kabul aşamasında bütün belgeleri internet sayfasına yüklüyorsunuz aslında. Bir sizin hesap oluşturmanız gerekiyor KU Leuven içerisinde. Ve bu belgeler az önce bahsettiğim gibi sizin CV'niz, sizin motivasyon mektubunuz. Bu motivasyon mektubu üzerine daha konuşabiliriz. Sizin 3 tane referans mektubunuz. Bunlardan akademisyen olabilir, staj yaptığınız yerlerdeki çalışan insanlar olabilir ya da eğer bir avukatlık deneyiminiz varsa oradan çalıştığınız partnerler olabilir gibi farklı aslında referans belgelerini alabilirsiniz ve sisteme siz yüklüyorsunuz. Bazı üniversitelerde hocaların mailleri takip edip yüklemesi gerekiyor. Bence KU Leuven bu noktada daha iyi. Yani belgeleri istediğiniz kişilerden alıp sisteme yüklemeniz gerekiyor. Başvuru ücreti var maalesef geri ödemesiz. Tam olarak hatırlamıyorum ama 125 euroydu. Sanırım benim zamanımda gibi aslında farklı başvuru kriterleri var. IELTS ya da TOEFL İngilizce yeterlilik belgesi sunmanız gerekiyor. IELTS için 7 olduğunu hatırlıyorum. TOEFL'daki kısmını tam bilmiyorum ama aslında bu şekilde farklı başvuru kriterleri var. Üniversite ücreti noktasında da aslında Belçika diğer Batı Avrupa ülkeleri dediğimiz işte Hollanda, İngiltere gibi İngilizce ağırlıklı yüksek lisans programı bulabileceğiniz hukuk alanındaki ülkelere göre çok daha uygun fiyatlı bir ülke. Benim programım 7700 euro olması gerekiyor ve bunun içerisinde iki tane de aslında Lahey'e ve Lüksemburg'a biz okul gezisi yapıyoruz. Oradaki farklı farklı adalet divanları, kurumları, Avrupa Birliği kurumlarını geziyoruz. Ve bu iki kurum gezisinin otelleri, yemekleri artı yaz okulu 3 günlük program öncesi olan yaz okulu da dahil. Yani aslında bence ücretini son derece hak eden bir master programı diğer üniversitelerle kıyasladığımızda. Hedef ülkenin hayat maliyeti ve kalacak yer maliyeti noktasında da zaten Belçika sizden minimum 950 euroya yakın aylık olarak bir insanın Belçika'da yaşayabilmesi gereken ücreti 12 ile çarpıp 12.000 euroyu aslında vize de eğer bir bursunuz yoksa, başka bir bursunuz yoksa aslında hibe olarak değil, bankada bloke olarak göstermenizi istiyor ve her ay size 1000 eurosunu atarak aslında sizin Belçika'da 12 ay boyunca yaşayabileceğinize inanıyor. Odalar ve evler olarak aslında fiyatlar değişebiliyor ama benim bildiğim insanlar 400 ila 600 euro arasında odalarda kalabiliyorlar. Ben mesela banyolu bir odada kaldığım için 610 euro gibi bir ücret ödemiştim ve okulun yurduydu. Bu noktada da en önemli şey erken başvurmak. Yani Mart'ta mesela benim yurdumun başvuruları bitti. Geçen sene de bitti. Ben son dakika birileri iptal etti diye bulabilmiştim. Bunları takip etmek çok önemli. Stüdyo gibi evlere çıkmak isterseniz de 800 ila 1000 euro arası değişebiliyor. Ama Leuven çok küçük bir şehir. O yüzden yani bisikletle alırsanız nerede kaldığınızın aslında şehir içerisinde çok da bir önemi yok. Her yer her yere 15 dakika olarak düşünebilirsiniz. Hayat maliyetleri noktasında da yani tabii Euro'nun şu an 45, 46, 47 falan olduğunu düşünürsek tabii ki pahalı. Ancak bence İstanbul'da okuyan bir öğrenci ile Leuven'da okuyan bir öğrencinin marjinal bir hayat pahalılığı hissedebileceğini düşünmüyorum. Marketler uygun. Yani yemekler Türkiye'ye benzer, belki bir tık daha pahalı. Teknoloji aletleri daha uygun. Ve Belçika'da 16 saat haftada çalışma izniniz de var. Yüksek lisansa çok önerilmiyor ama benim kafelerde ya da hukuk stajı yapan arkadaşlarım da oldu. Yani imkansız da değil. Bunu da yapabilirsiniz. Program 60 kredilik bir program. Bu program içerisinde 4 tane zorunlu ders var. Bu arada programa girdiğinizde yani KU Leuven LLM Advanced Master'ı seçtikten sonra iki tane track ayrılıyor. Bunlardan biri Business Law, bir tanesi de Public Law. Yani biri özel hukuk, biri kamu hukuku alanında. Ben özel hukuk alanında yapıyorum. Ve özel hukuk alanında 4 tane zorunlu dersimiz var. Bunlar Avrupa Ekonomi Hukuku, Avrupa Şirketleri Hukuku, Dünya Ticaret Örgütü Hukuku ve banka Avrupa Finans Hukuku'yla da sigorta hukuku arasından ikisinden biri zorunlu şeklinde seçebiliyoruz. Bu 4 kredinin dışında aslında, bu 4 dersin dışında aslında 15 kredilik bir tez yazıyorsunuz. Tez çok önem veriliyor KU Leuven'da. Yani sizin çok argümentatif olmanızı, doktrine yeni bir şey katmanızı, sadece analiz yapmamanıza çok dikkat ediyorlar. Ve tezi master programı devam ederken, dersini sürerken yazıyorsunuz. Bu bence zorlayıcı bir kısım. Yani benim bildiğim mesela Hollanda'da bazı okullarda tez yazmak için belli zamanlar veriliyor. Ya da tezi genelde sınavlardan önce teslim ya da sınavlardan sonra teslim etme gibi şanslarınız oluyor. Biz her şeyi aynı anda ilerlettiğimiz için bence tez biraz zorunlu, zor bir alan. Ancak sınavlarımız Haziran sonu bitiyor. Tez teslim süresi de Ağustos'un sonuna kadar var. Yani sınavlar bittikten sonra aslında tezimiz için belli bir vaktimiz yok. Var. Ama dönem içerisinde sadece tezimiz için belli bir dönemimiz yoktu. Ve farklı farklı deadline'larımız oldu. İşte ilk bölümü teslim et, ikinci bölümü teslim et gibi gibi farklı deadline'larınız öğretmenlerinizle beraber seçebileceğiniz alanlarınızda oluyor. Tez ve 13 kredilik bildiğim kadarıyla bizdeki zorunlu dersin dışında bir de kliniklerimiz var, iki tane. Bu klinikler zorunlu olarak bulunmanız gereken, yani yoklama zorunlu olan dersler. Bunlar ayda bir kez oluyor ve pratik alandan farklı komisyondan, fabrikalardan, farklı şirketlerden hukukçuların gelip bize aslında pratikteki sorunları anlattığı ya da Avrupa Birliği neyi düzenliyor anlattığı alanlar oluyor. Yani mesela biz bu sene sigorta hakkında bir sunum aldık. İşte KOBİ'lerin durumu ve KOBİ'lerin borsaya entegrasyonu hakkında sunum aldık. Çevre hakkındaki düzenlemeler hakkında sunumlar aldık. Avrupa ekonomi konusunda sunumlar farklı farklı aslında 8 tane toplam ders olacak şekilde sadece yoklama zorunlu. Bazen bu konularda bizim kısa yazılar yazmamızı da bekliyorlar, makaleler okumamızı da bekliyorlar. Ancak onun dışında bir ders yükü değil. Yani bu birazcık pratik alana dair işleyişi öğrenelim diye yapılmış çok verimli aslında faydalı etkinlikler diyebilirim. Bunların da dışında aslında geri kalan bütün kredileriniz ki yaklaşık 30'a yakın krediniz sanırım, sizin kendi seçmelerinizden oluşuyor. Ve burada istediğiniz alandan istediğiniz dersleri seçme şansınız var. Ve az önce anlattığım kamu hukuku, özel hukuk ayrımı da burada yok. Yani ben bir özel hukukçu olarak aslında kamu hukukuna daha yakın olan seçme dersleri de alabilirim. Üstelik Bilkent'ten farklı olarak hiçbir kota sınırı yok. Yani sınıflar sınırsız sayıda. Seçilen öğrenciye göre sınıflar değiştirilebiliyor. Bazen bir derse çok ilgi oluyor. 20 kişi Geçen sene almışken bu sene 200 kişi almış olabiliyor. O yüzden hani hocaların da bir kotası yok. Ön koşul da yok derslerde. O yüzden istediğiniz dersi istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Ya ben mesela çevre hukuku, yapay zeka hukuku, hukuk teorisi gibi aslında çok farklı alanlardan çok farklı derslerle seçmeli haklarımı doldurdum. Bazı dersler sözlü sınav oluyor. Bence bu büyük bir fark Türkiye'de olmayan, benim bildiğim en azından. Sözlü sınavlar çok farklı ve insanı gerçekten strese sokan ama aynı şekilde de 15 dakika içerisinde hiç elinizi yormadan aslında sınav sonucunu alabildiğiniz ve hocayı ikna etmeye çalıştığınız, cevabınızı olabildiğince hocaya vermeye çalıştığınız güzel, farklı bir sınav şekli oluyor. Derslerimiz dönem dönem, yani ilk güz dönemi başlıyor, vizelerimiz yok. Bazı derslerimizde assignmentlarımız var, ödevlerimiz var, bazı derslerimizde paperlarımız var. Ama sadece bir final genelde derslerin %80'i. Ve eğer dersten kalırsan bir büt hakkı da var. Ancak bu bütler Ağustos ayında ve senin ilk dönem kalman ya da ikinci dönem kalman bir şey fark etmiyor. Her büt Ağustos'ta. Her ders tek bir dönem açılıyor. Dersi tekrar etme gibi bir şansın da yok. Eğer ki bir senelik master programının sonunda bu programdaki bir dersten kalmış olursan ve bu seçmeli bir derste ikinci senenin başında yeni bir seçmeli ders alma hakkın var. Ancak Bilkent'teki gibi mesela ilk dönem kaldığın bir seçmeli ikinci dönem farklı bir seçmeliyle değiştirme şansın yok. Derslerin hepsi yüz yüze, çok küçük istisnalar dışında ama bazı hocalar derslerin video kayıtlarını sisteme yüklüyorlar. Bazı hocalar Zoom linki de paylaşıyorlar. Bu gibi bir avantaj da var. Katılım zorunluluğu yok. Yani benim bildiğim hiçbir derste katılım zorunluluğu yoktu. Ancak katılmanız tabii ki her zaman daha faydalı. Aslında genel olarak buradaki tüm bu cevapları verdim. Neden bu yüksek lisansı yapmak istediğim konusuna biraz değinecek olursak, ben aslında Türkiye'de fikri mülkiyet alanında bir ofiste çalışıyordum yasal stajyer olarak. Ve bu alanı da çok severek seçtim ve ben gerçekten fikri mülkiyet, data koruma, veri koruma gibi alanlarda kendimi geliştirmek istiyordum. Bu alanın bana çok uygun olduğunu düşünüyordum ve Avrupa'da bu alana dair sadece yüksek lisans programları da vardı. Yani mesela Maastricht Üniversitesi'nde fikri mülkiyet yüksek lisans ya da Utrecht Üniversitesi'nde hukuk teknolojisi, IT, IP alanında aslında yüksek lisans programları da vardı. Ancak bu programların bedellerinin çok daha yüksek olması beni bu alanlara yönelmekten biraz endişelendirdi. Çünkü ben Türkiye Eğitim Vakfı'ndan Batı Avrupa ve Amerika için bir burs alıyorum aslında ve bu burs sizin eğitim ücretinizin ya da yaşam giderlerinizden bağımsız olarak aslında size sıralamanıza bağlı olarak belli bir bedel veren bir burs ve bu bursun aslında sizin başarı seviyenize göre de alacağınız burs miktarı ya da diğer adayların ihtiyaçlarına göre de alacağınız burs miktarı değişiyor.
Bu noktada benim kafamdaki soru şuydu. Yani mesela sayılarla vermek gerekirse KU Leuven 7000 euroluk bir üniversiteydi. Utrecht 21.000 euroluk bir üniversiteydi. Ve ben Utrecht'te alacağım eğitimin KU Leuven'dan 3 kat daha iyi olacağına inanmadım. Ve aksine KU Leuven çok daha geniş kaynaklara sahip, çok daha sıralamada yüksek bir üniversite ve Belçika genel olarak Hollanda'ya göre daha uygun fiyatlı bir üniversite ve daha uluslararası bir ülke. Sadece şu kafamı çok karıştırmıştı. Ben aslında şirket, yani işletme hukuku diye geçen buradaki işte şirketler, banka, finans gibi alanları sevmiyorum. Bu alanda çalışmak da istemiyorum. O yüzden bu beni biraz germişti. Ancak KU Leuven'ın seçmeler konusunda bize verdiği bu kadar geniş perspektifi görünce aslında ben kendim programımı daha fikri mülkiyet ve yapay zeka, data protection ağırlıklı yapabileceğimi fark ettim. Bu noktada da ben aslında Maastricht ya da Utrecht'teki çok daha spesifik alanlar yerine çok daha geniş bir program olan KU Leuven'ı seçtim ve çok mutluyum. Gerçekten çok farklı alanlardan ders alma şansı edindim. Çok iyi hocalarla tanıştım. Kendimi çok iyi geliştirebildim. Yüksek lisanstaki bütün arkadaşlarımla çok mutluyum. Yani tabii ki eminim diğer üniversitelerde de aynı şeyler olurdu ancak benim ödeyeceğim ücret karşılığında alacağım hizmet noktasında bence KU Leuven tartışılmasız çok iyi. Bu da aslında KU Leuven çok daha rekabetçi yapıyor çünkü çok daha fazla insan başvuruyor. Çünkü çok daha uygun fiyatlı. Özellikle Avrupa Birliği dışından gelen insanlara. Bu da aslında son derece başarılı yapıyor. Türk Eğitim Vakfı'ndaki bursum üzerine biraz konuşmak istersem de bursum son derece güzel bir burs. Geri dönme şartı var gibi. Eğer şöyle ben geri dönersem bana verilen burs miktarını ödemeyeceğim. Ama geri dönmezsem ödeyeceğim gibi bir geri dönme, koşullu geri dönme diyebiliriz. Zorunlu geri dönme gibi değil aslında. Ve bu burs akademik başarı ve sizin mülakatlarda gösterdiğiniz performansa göre verilen bir burs. Ben zaten hani hem eğitim hem de Türk Eğitim Vakfı'nın değerlerini çok seven ve saygı duyan bir insan olduğum için böyle bir bursa layık görülmek gerçekten beni çok mutlu etti. Ve şu an bu burs sayesinde bu yüksek lisans programı yapma şansı edindim. Ve hatta bu yüksek lisans programından sonra da KU Leuven Üniversitesi'nde doktora yapmaya da devam edeceğim. Akademik hayatımı bu şekilde yönlendireceğim. Data koruma üzerine de bir doktora programından kabul aldım KU Leuven'da ve bu şekilde de aslında devam edecek olacağım.
Dediğim gibi Avrupa Birliği içerisinden mezun olan insanlar bunları kendi eğitim dönemlerinde alırken bizim almamamız sebebiyle zorlanır mıyım diye bir düşünmüştüm. Ancak hem Bilkent Üniversitesi'nde Avrupa Birliği seçmeli dersi almış olmam, hem Erasmus sürecinde aslında Maastricht Üniversitesi'nde yaparken kendi deneyimlerimle orada Avrupa Birliği hukukunu görmüş olmam gibi sebeplerle aslında bu konuda çok zorlanmadım. En büyük farklardan biri aslında dediğim gibi Bilkent'ten hemen hemen her derste en azından bir midterm, bir final varken burada sadece her şeyin bir finalde oluyor olması. Final haftası olması, yani derslerimiz bitiyor, sonrasında bir, iki ya da 3 hafta sonra aslında derslerin başlıyor olması, bütün olması. Onun dışında üniversitenin aslında tabii ki dediğim gibi yani bu bir master programı, bu seni avukat yapan bir program olmadığı için çok daha özel nitelikli alanlara yöneliyor olması, çok fazla makale okumakla ilgili gerçekten hocaların önem veriyor olması. Yani Bilkent'teki gibi bir kitap, Türk hukukuna ilişkin bir kitabı okuyarak değil de aslında çok farklı 10-15 tane makaleyi süreç içerisinde okuyarak, onları eleştirerek öğrendiğimiz alanlar olması aslında en büyük farklılıklardan. Gerçekten Leuven öncelikle Brüksel'e çok yakın. Ve KU Leuven'ın aslında Brüksel'de de bir kampüsü var. Ancak bizim fakültemiz Leuven'da çok merkezi bir yerde. Farklı farklı bölümlerin farklı farklı kampüsleri var ve çok uluslararası bir alan. Yani ben şu zamana kadar insanların yabancılara karşı olan hiçbir tutumunda sıkıntı yaşadığımı düşünmüyorum. Bireysel olarak arkadaşlarımdan da hiç duymadım. Herkes çok sevecen, çok ilgili. Yani bir derdin olduğunda konuşuyorlar. İngilizceleri mükemmel zaten. Leuven'dan bahsediyorum. Brüksel'de biraz daha sıkıntı olabiliyor. Çünkü Brüksel Fransızcanın ağırlıklı olduğu bir şehir. Ve maalesef daha az oranda İngilizce bilen insanlar var. Ama zaten Brüksel de çok uluslararası bir şehir ve neredeyse orada da hiçbir sıkıntı yaşanmıyor. Ama Leuven'da sıfır. Yani şu zamana kadar İngilizce bilmeyen hiç kimseyle tanışmadım. Hani buna kargocudan güvenlik görevlilerine kadar yani kesimin her noktasında, society'nin, toplumun her noktasındaki her bir insan gerçekten çok İngilizce konuşabiliyor. Marketten dediğim gibi belediyeye kadar. Brüksel'de daha sıkıntılı bu nokta. Belçika çok farklı bir ülke bu arada. Yani yarısı Flaman dedikleri Felemenkçe konuşan, yarısı Valon dedikleri Fransızca konuşan iki farklı aslında ırktan gelen insanın bir araya gelip yarattığı bir ülke. Avrupa'nın göbeğinde Avrupa Birliği'nin neredeyse bütün organları, parlamentosu, komisyonu içeren çok uluslararası hukukun da bir noktada kalbi olan bir alan aslında.
Bu noktada aslında çok uluslararası öğrencilere, uluslararası insanlara, uluslararası çalışanlara açıklar. Bu yüzden de bence hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Tabii ki banka hesabı açmak olsun, telefon hattı almak olsun. Biz Avrupa Birliği içerisindeki bir ülke olmadığımız için bu gibi noktaları sıfırdan yapmamız gerekiyor. Ancak bu da bence 2025'te çok kolay halledilebilecek noktalar. Yani online bankacılık çok gelişti. Sim kartlar neredeyse her yerde satılıyor. Hani bu noktada da bir endişeniz olmasın bence. Belçika'da benim bildiğim kadarıyla genelde öğrencilerin yaşadığı kesimlerde de aslında şiddet içerikli suç oranı gerçekten çok düşük. Tabii ki partilerde ya da farklı yerlerde hırsızlık, kalabalık festivallerde hırsızlık olayı maalesef olabiliyor. Bisiklet hırsızlığı çok yaygın. Ancak onun dışında yani sokakta yürürken endişeleneceğiniz bir durum yani Belçika'nın ya da Leuven'ın %90'ında bence yok. Brüksel'in bazı kesimlerinde olabilir ama onda da yani gerçekten çok çok büyük bir sıkıntı değil. Yani biz Türkiye'den gelenler olarak bu konuda bence bir endişe etmemize gerek yok. Sağlık sistemi noktasında da sizin vizeye başvururken bir sağlık sigortasına sahip olmanız gerekiyor. Ancak bu seyahat sağlık sigortası olarak hiçbir şey karşılamayan bir sigorta. Daha sonra Leuven'a geldiğinizde de aslında oturum izni alabilmeniz için bir başka sağlık sigortasına ihtiyacınız var. Bu noktada herkesin tercih ettiği CM diye bir marka, CM diye bir marka. Ben hiç kullanmadım. Yani her ay 10 euro gibi bir şey ödüyorum. Çok cüzi bir ücret ödüyorum ve kullanan arkadaşlarım var. Genelde %80'i bu sigorta karşılıyor. Sen %20'sini ödüyorsun. Ve üniversitenin de öğrenciler için aslında sunduğu sağlık imkanları da var. Ama şahsen yani ben biraz bu alana girmekten endişelendiğim için her seferinde Türkiye'ye geldiğimde bütün işlerimi hallediyorum. Dişçiye gidiyorum, check-up'larımı yaptırıyorum. Hiç o yüzden bu konuda bilgi veremem ama kullanan arkadaşlarım var ve iyi olduğunu söylüyorlar. Yani Belçika'da Gent ve Bruges çok güzel iki şehir. Antwerp de güzel. Bu Bruges ve Gent çok böyle gotik, eskiden kalma şehirler aslında. İkisi de çok güzel. Brüksel'de de bazı yerler var. İşte bu Grand Palace'ın olduğu yerdeki binalar, saray kısımları falan çok güzel. Ama onun dışında yani çok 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 Belçika bir haftada gezilecek bir yer değil. Yani mesela bir gün Brüj'e gidersin, bir gün Antwerp'e gidersin, bir gün Gent'e gidersin, bir günde Brüksel'e gidersin ve 4 günde bütün Belçika'yı bitirmiş olabilirsin. Yani ben başka yerlere de gitmedim. Liège'e falan da gittim ama hani gezmek için bence Brüksel'e ya da Belçika'ya gitmeye çok gerek yok. Yemek olarak da çok maalesef seçenekleri yok. Güzel yemekleri var. Ya ben mesela bazı yemeklerini seviyorum. Liège meatball en sevdiğim yemek oldu şu zamana kadar. Ama kendilerini yemekle ünlendiren de bir ülke değil. Yani böyle bir dertleri de yok zaten. İnsanlar da yemekleri çok sevmiyor. Kendileri genelde sandviç, basit şeyler yiyorlar.
O yüzden bu noktada da çok diyebileceğim şey yok. Ama doğal güzellikleri, her yer gerçekten orman, her yerde yürüyüşe gidebilirsiniz, koşuya gidebilirsiniz. Her yer düz. Özellikle Flanders dedikleri işte bu Flamanların yaşadığı üst Belçika, yani üst ve alt gibi düşünürseniz çok düz, her yere bisikletle gidebilirsiniz. Leuven, her yere bisikletle gidiyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Öncelikle internet sitesini çok iyi okuyun. Başvuru şartlarına çok emin olun. Erken başvuru yapın ki bir sıkıntı olursa başvuru belgelerinizde, referans mektuplarınızda, IELTS yeterliliğinizde tekrar onları düzeltebilecek şanslarınız olur. Kabulünüz gelir gelmez oda, yurt bulun. Bu noktada yurtları tavsiye ediyorum. KU Leuven'un yurtları gerçekten güzel. Yani eğer ev tutacaksanız da Facebook'a da baksanız scammerlardan uzak durmaya çalışın. Çok fazla scammer var bu noktada. Öğrenci gruplarına girmeye çalışın. Oradaki insanlarla tanışın. Bize sorun. Daha önce mezun olan insanlara sorun. Çünkü biz WhatsApp'larımız onların gruplarında. Yani sizlere onları iletebiliriz. Ve geldiğinizde sakin olun. Yani yüksek lisans, bachelor gibi koştur koştur değil. Çok yoğun. Tez konusu bulmaya çalışın. Tez konusunu çok erken submitledik. Yani gerçekten 9 Ekim'de ben tez konumu sunmam gerekiyordu. Ve sonra bana hoca atandı. Hocayla beraber tekrar düşündük falan derken ama yani eğer fırsatınız varsa mutlaka tez konusu düşünmeye çalışın. Çünkü sizi bu konuda çok yönlendirmiyorlar. Ve çok genişlik veriyorlar. Bu konudan bahsetmeyi unuttum ama yani ben istersem çevre hukuku, istersem yapay zeka hukuku, istersem sosyal politika hukuku, Çin, bankacılık, vergi hiç fark etmez. Her alandan hoca buluyorlar. Sizin konunuzu hoca bulamazlarsa hocaları rica ediyorlar. Başka okullardan <laughs> hocalar bulmaya çalışıyorlar. Yani kesinlikle bu konuda çok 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 iyiler. Soruların sonuna geldik. Dilerim izleyen genç arkadaşlarımıza ilham olmuştur. Bilkent Hukukta Kariyer Kulübü'ne davetler için çok teşekkür ederim. Herkese görüşmek isterim. Görüşmek üzere. Herkese görüşmek üzere diyorum. Bir sorunuz olursa bana LinkedIn'den ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi 4 yıl daha Belçika'da olacağım, KU Leuven'da olacağım. Doktora yapacağım. Bunun için de ben de çok heyecanlıyım. Bu süreçte sizlere de yardımcı olmayı çok isterim. Görüşmek üzere.